Evet, şimdi oyunumuza girdikten sonra arkadaşlar burada telefon kısmında fotoğraf modu var. Bu sadece maalesef ki ve maalesef ki sadece single'da çalışıyor. Yani online oynarken böyle fotoğraflar çekemiyorsunuz. Bak buradan artık mesela sağ sol detayımız var. Yukarı aşağı yakınlaştırma uzaklaştırma mevzumuzu buradan yapabiliyoruz. Diyafram aralığı seçebiliyoruz. Bu da ne demek oluyor? Arka planı bulanıklaştırmak. Yani arabayı ön plana almak. Biraz daha şöyle zoom'unu mumunu buna göre ayarladıktan sonra şuradan diyaframını arttırdığın zaman bak ne oldu? Arka plan hop böyle olacağına bulanık oldu. Biraz daha böyle güzel duruyor. Tabii çok cıvığını çıkartıp da bir dörde falan almanın bir mantığı yok. Orijinali mesela on altı ise iki sekiz aşağı yukarı iki civarları çok güzel bir görüntü sağlıyor. Deklanşör hızı dediğimiz bir muhabbetimiz var. Bunun nerede işe yarayacağını birazdan göstereceğim. Çarpıtma dediğimiz olayda da şöyle biraz daha hani arabanın dolgun göstermesini veyahut da biraz daha nasıl diyeyim kameranın lensinin bozulmasını düzeltiyorsunuz yani burada bir, bir nevi. Buradan da efektler kısmımız var arkadaşlar. Şöyle klasik efektlerimizi buradan seçebiliyoruz. Güzel duruyor mesela baktığın zaman. Bu harbi güzelmiş. Buradan renk düzeltme kısmından rengimizin pembelik veyahut da yeşillik kısmını ayarlayabiliyoruz. Biraz daha hani klasik renk kodlarıdır bunlar. Sıcaklık soğukluk kısmında da Kelvin derecesi birazcık daha böyle nasıl diyeyim sana, orijinali mesela dört altı ise ben genelde şöyle dört dört, dört iki civarlarını seviyorum. Biraz daha güzel duruyor. Burada da pozlamamız. Yani aydınlık ve karanlık mevzusu. Buradan birazcık açıp farz misal ki filtrelerden normali alıp buradan renk ayarını kendiniz de yapabilirsiniz. Ama harbiden bu haritada şu güzel gözüküyormuş.